Kolay gelsin.
Teşekkürler. Efendim.
Yes. Uykucular.
Dostum.
Adam denir mi?
İlk defa
Yaz tahtaya bir daha. Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Yaz dostum.
Aşkım.
Efendim.
Çok yoruldun da bir bakar mısın?
Dur şimdi işim var.
Bak bak. Bak sana bir şey veriyorum.
Söylesene aşkım ya başladım diye. Aa.
Ne yapıyorsun?
İçeride kahvaltı hazırlamaya çalışıyoruz. Eğimli yere geldik malum.
Aynen.
İçeride yapacağız kahvaltımızı.
Güdü be.
Evet. Pankekimizi yapalım bakalım. Pazar kahvaltılarının vazgeçilmezi.
Sen soğuğu yemiyorsun ki. Alıyorsun. Soğuğu nasıl yiyeceksin ki? Ağzıyla mı yiyeceksin soğuğu?
Tüp mü koktu?
Yok be.
Nereye gittin?
Haydi bismillah.
Hadi bakalım. Kolay gelsin sana.
Thank you.
Aa annem verdi.
Burak çay içiyordun değil mi?
Evet. <laughs> Çay ses veriyor çaydanlık. Ses veriyor tutuyor.
Tamam aşkım hadi sen de gel.
Neyse keseceğiz bunları.
Ses yapamayız. Ee, şimdi şey yapacağız. Az önceki demiştin ya.
İyi iyi.
Evet İ, İ harfi.
Aşkım ses hiç çıkmıyor.
İlk önce ben.
Dur bir saniye sen İ ile başlayan ya da değil.
Aa. Çıkıyor.
İçinde İ olan ülkeleri sayacağız tamam mı?
Tamam tamam sonra ben.
Sırayla gidiyoruz.
Ben.
Ömer, Burak, Hasan.
Tamam ilk önce ben.
Tamam ilk önce Ömer. Başla.
İngiltere.
İngiltere.
İzlanda.
E, İzlanda, İsveç.
İsveç.
Ben de
Hayır.
Ben de İrlanda.
Sevgili annen de.
Yanında söyledi abim.
Hayır.
Ben İzlanda dedim.
O İz- İzlanda. Ben İrlanda dedim. Sen de.
Bak İtalya.
İtalya çok güzel. İtalya'da bir kule vardı hani neden eğik diye bakmıştık.
Bize koysun. Evet. 5 5 yedi durmuş.
Adı ne onun? Beş yıl düz durmuş. Aynen. Onun adı neydi?
Ay, Pizza kulesi.
Pisa Kulesi. Evet. Devam ki.
Pizza. İtalya evet.
Dur dur.
Abim de.
Sadece başında olmak zorunda değil, ortasında
İzlanda.
Aa olmaz.
da olabilir. Hayır olur.
Olur mu o zaman?
Çünkü çok sınırlı. Aha, olur.
Tamam.
India, India.
India.
Hindistan.
India. Okey, İngilizceleri de kabul.
Hindistan.
Tamam.
Hin India diye bir ülke var mı?
Ve boş ver hadi.
Anneciğim, India e, diye İngilizcesi var. Hindistan'ın İngilizcesi India.
Tamam.
Sıra bende mi?
Aha.
Ee sen de.
Ömer.
Ömer de iyi yok ki.
Ha pardon senin ismini söylemişim. Birleşik Arap Emirlikleri. Neydi o ülke var?
Birleşik
Birleşik Arap Emirliği bir şey vardı ya. Birleşik Arap
Arabik.
Birleşik Krallık de bari.
o ayrı da.
Gerçi öyle bir ülke yok.
Birleşik Arap bir şey değil neyse.
Birleşik Arap Milletleri.
Sıra bende mi artık?
Hayır annem babam bilemedi.
Hayır. Ben bilirim yani bilirim.
Bilemezse çıkacak.
Baba çıktı.
Bre- Brezilya.
Dur.
Aa onda yok.
Wow.
Güzel.
Hayır.
10 10 saniye
Brezilya'da yok.
Brezilya'da yok.
var.
Aynen.
10 9 8 7 var
Hayır saniye yok.
Ay hemen bir şey bileyim.
7 6 5 4
Yunanistan.
Yunanistan ni i. Evet
Evet.
Sıra bende mi?
babam.
Dur. Ha.
Hah.
Böyle.
Bekle.
Peynirler dökülmesin.
Annem çekil.
At anneciğim. At köpüşe. Çok mu acıkmış bu? Bu kaçıncı yiyişi değil mi?
Ay.
Çok acıkmış.
Evet. Hayır hiç kimse yemek vermemiş. Sıkı.
Evet, hiç kimse yemek vermemiş.
Galiba iki gün yemek yememiş.
Dur.
iki gün.
Ne kadar çok yedi değil mi?
Babacığım bir tane daha verelim bence.
Hayır aç ama. Baksana kuyruğunu sallamıyor mesela.
Evet, hala aç.
Ömer çok acıkmış. Al.
Ha kuyruğu sallıyor.
Al şunu da ver.
Ay canım, çok mutlu
Al peynir.
Lan buradan mı tutayım?
bebeğim. Dişlere baksana Burak.
Ha, bir daha veriyor annesi. Dur. Vereceğiz.
Aa kediler süt içiyor, köpekler su içiyor.
Evet.
Sadece
Tamam annem suyu içireceğiz.
Şimdi yavru bir çoban köpeğine su vereceğiz.
Vereceğiz de.
Vereceğiz.
Hı.
köpek maması da ya. Aa, Köpek maması.
İçinde süt de varmış.
Evet.
Tamam sütlü içsin.
Az sonra da az sonra yürüyüşe çık.
Bence de.
Ay bence sütlü içmesin.
Ne?
Sütü de ben vereyim baba.
Verebilecek misin?
Vereyim. Aferin oğluma.
Ay nasıl kuyruk sallıyor.
Ay kuşum susamış.
İç hadi.
Ay.
Ömer gel.
Kaldığımız yere bakın.
Ömer bak.
Şimdi Buzağlı koyuna gideceğiz. 600 metre yürüyeceğiz.
Neresi?
Haydi bakalım düşün yollara.
Evet, 600 metrelik bir yürüyüşümüz
Belki denize gireriz.
4, 5, 6, 7, 8,
şimdi başlayacak. İlk defa gideceğiz.
Ne sayıyorsun annem?
Daha önce tekneyle gelmiştik değil mi aşkım?
9, 10, 600 metredeyiz. 11, 2,
Aynen tekneyle gelmiştik. Güzel bir koy.
13, 13,
Şimdi yürüyerek
Aynen.
13, 14, 5, 17, 18,
Hemen şu ağaçların arka tarafı oluyor.
haydi bakalım.
Hadi geçelim.
9, 20, 21, 22, 20.
Şurada. Hani ne oldu?
Gel Ömer şuradan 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 gel.
Niye? Ama
Şu yola çıkacağız.
Bak plaj diye gösteriyor.
Yanlış gösteriyor.
evet.
Şu yola gideceğiz.
Yanlış mı?
Evet. Gel anneciğim.
Biraz gerildi bizim aile.
Bence orasıydı ama neyse.
Hayır şuradaki yola çıkacağız. Gel anne.
Orada da işaret var mı?
Evet.
Ben video çekeyim.
Şu ağaçların güzelliğine bakın.
Evet, şu anda betonlu yola girdik.
Aşkım orası değil. Şu ağaçların güzelliğine bak.
Sanırım koya da çok az kaldı. Aynen.
Ay çok güzel.
Anne sonbahar geldi bak.
Gerçekten süper.
Yapraklar da.
Evet, harika. Aşkım baksana.
Aynen.
Çok güzel. Sonbahar yapraklarına bak. Bu yola bayıldım.
Abo. Gel gel.
Ömer yol çok güzel değil mi?
He he evet çok
Ağaçlar kapatmış bak.
Kertenkelelerin yılanların arasında bu yollardan geçiyoruz.
Hiç gördün mü?
Baba demiş burada yılan gördüm. Gerçekten. Dur.
Hadi yürü.
Hayır hayır böcek değil.
Hayır bu olmaz asla.
Ay karınca karınca yukarıda.
Yılan sadece bir şey.
Çok az kaldı. Yürü.
Ben buradan atlayayım mı?
Hayır dur beraber. Haydi bakalım.
Geldik.
Huu, denize ulaştık. Harika.
Birazcık esiyor mu?
Evet, birkaç fotoğraf alayım şöyle.
Burası. Selamünaleyküm. Ömer hatırladın mı oğlum burayı?
Allah'ım.
Yok Ömer'e söylüyorum.
Güzellikleri.
Çocuğa. Babacığım hatırladınız mı?
Ne?
Buraya tekneyle gelmiştik hatırladın mı?
Ne ne?
Burası Buzağlı koyu arkadaşlar. Ee, genelde tekneyle ulaşılıyor ama böyle karadan da gelebilirsiniz.
Ne ne ne? Ne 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 ne?
Metre ileride. Orada güzel doğal bir havuz var. Çocukların da görebileceği.
Hey, Türk havasına
Doğal bir havuz mu?
Böyle aynı sudan böyle. Ön taraftan tek bir giriş var. Böyle bu kadar derinlik.
Peki balık var mı içerisinde?
Balık tutuyorsunuz.
Hangisi?
Evet.
Tutabildiniz mi?
Hem de nasıl? Çeksene. Tabii canım.
Ha.
Bizim arkadaşımız Mustafa'nın tuttuğu balıkların aynısını tutmuş.
Gri
Yukarıda ne var dediniz? Havuz mu?
Şu ileride ama. Şu burundan döndükten sonra yaklaşık 200 metre ileride sağda. Doğal bir havuz var orada.
Ha.
Evet evet.
Suyu ılıktır o zaman.
Bayağı sıcak oranın suyu. Buranın suyu serin. Şu şurada şey diyorlar. Yan tarafın suyu da serin. Buralarda çok çok
Aynen.
Ha.
kaynak suyu var.
Orayı biliyorum. İçeri doğru gidiyorsun.
Nasıl gidebiliriz şimdi oraya? Arabayla.
Nereye?
Arabayla gitmez yaya.
Arabayla gidilir mi?
Ha yayan.
Yaya.
Yol o yol devam ediyor değil mi? Biz o yolun sonunda.
Yok aşağı. Hayır hayır hayır. Ne diyeyim ben size? Şu e, şu derenin bitimi şey var. Derenin üstünden doğru geçiyor.
Hı hı.
Yaklaşık 200 metre 100 metre ilerledikten sonra devamlı sağ. Yani şurada bir yapı var. Yapı yapının kenarından doğru geçeceksin.
Hmm. Şu şey buranın arkası gibi.
Evet. Arkası değil üstü. Üst.
Ha üstü.
Kenardan kenardan girin tamam mı? O şey. Zaten şey patikaya bakın patika götür götürür sizi oraya.
Tamam. Hadi aşkım.
Otantik çeşmemiz. Yıkayabilirsin anne. Elini yüzünü yıka bakalım.
Oh. Şükür şükür.
İçiliyor da babacığım.
Aynen içebilirsin oğlum.
Ömer sen de içmek ister misin?
20'li yaşlarda ya.
Burası Kapaklı Köyü arkadaşlar.
Şükür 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 şükür.
Bunlar da camlarım.
Oh oh. Rahatladım. Ömer sen de hadi.
Aa, ayaklar.
Çay muğlası yapmayalım mı?
Nasıl baba?
He?
Anlamadım.
Bir çay muğlası yapmayalım mı?
Ya yapalım da başka zaman abi ya.
Teşekkür ederiz.
Buyur.
Başka zaman. Az yanaşsana.
Nasılsınız, iyi misiniz?
De- deniz denizaltı dayı.
Şükür, şükür sizlere soralım.
Çekiyorum sizi.
He?
Çekiyorum. Çekeyim mi?
Niye amcam keravatsız adamı ne edeceksin böyle?
Olur mu öyle? Estağfurullah.
Şöyle bir...
Olur mu ya? Biz seni çok seviyoruz.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Buyur.
Tabii canım bu evde.
Burada yaşıyorsunuz.
Orada yaşıyoruz amcam ama.
Cennet gibi bir yerde yaşıyorsun amca.
Kahve yapması bilmeyen hanım da yok arkadaş. Hanım beni rezil etti ya.
Niye hanım var ya?
Hayırdır?
He?
Bir ara çağırdın ya hanım var dedin ya.
Demre'ye işe gidiyor. Biraz yardım, biraz ticaret gibi.
Ha. Abla geldim.
He?
Eyvah araba geldi. Geç.
Neyse o da oraya durdu.
Gelsin ya boş ver. Çay içelim be.
Ha yok. Teşekkür ederiz.
Abi çok sağ ol.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz abicim. Kendine iyi bak.
Oldu ya ne diyelim.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı günler.
Oldu yancağızım teşekkür ettim. Hadi hayırlı günler.
Tamam hadi hoşça kal abi.
Hoşça kalın.
Ay İngiltere'ye geldi.
Hoş bulduk. Burada dur.
Herkes kahve içelim diyor.
Ha, ne haber?
Yahu kahve zaman
Sen beni tanıdın mı? Tanıdın mı?
He?
Aferin oğluma. Baban ne yapıyor? Baban ne yapıyor?
Ne güzel. İnsanların hepsi kahveye çağırıyor. Çok misafirperver bir köy.
Şimdi nereye gidiyoruz anne?
Şimdi yemek yemeye gideceğiz oğlum.
Bu yerden ayrıldık artık.
Tamam al anneciğim.
Nereye koyayım ben bunu?
Yere tabii ki.
Ömüş gel yardım et.
Çok güzel bir alan bulduk. Aha yakalım. Evet. İkinci kez yerleşiyoruz. Çünkü orası eğimliydi. Şimdi düz bir alan bulduk. Haydi bakalım.
Baba bunlar yaş mı? Hadi gelin bakalım.
Değil annem kuru. Aferin.
Birazcık daha alalım da. Anam anam anam. Gelin bakalım.
Evet burada yapmoz yapmak isteyen miniklerim var. Yemek pişerken
Hepsini de dökelim ya.
dökelim. Ömer kaç parçalık bu?
260.
260. 260.
260. Hadi bakalım yemek pişerken siz de yapboz
Evet şurada. Uyarılar var.
Hayır bu.
yapacaksınız.
Yapbozumuz böyle. Bakalım.
Bakalım babişimiz ne yapıyor?
Bakalım.
Oo. Babişimiz ocakta. Aşko kolay gelsin. Yandı mı?
Evet.
Hayırdır barmenlikte mi var sende? Ay kuş seslerine bak.
Ömür.
Aşkım fasulye hazır mı?
Yapıyorum şu anda ben.
Fasulyemiz hazır.
İlk önce kenarlarını bulacaksın. Öyle yapılmaz.
Evet Hasan Bey, kapatalım kapağımızı.
Tamam.
Yes. Piyaz olacak kendileri. Değil mi?
Aynen. Biraz sonra Antalya usulü piyaz ve Antalya usulü şiş.
Ve of.
Yumurtalı.
Of ana yumurta da haşlayacağız üstüne.
Yumurtalı mı? Yumurta aldık mı?
Yumurtalı.
Var yumurtamız.
Yumurta kaldı mı? Süper.
Yumurtamız var. Üstüne maydanoz. Of bol limonlu.
Aynen.
Piyazımızın teretülü de hazırlanıyor. İçine ne koyduk aşkım?
Sen bilmiyor musun?
Ya işte sarımsak rendeledim.
Evet.
Ee, fasulyenin suyundan koyduk biraz. Tabii kalmayan suyundan. Çünkü çok az suyunu çekmiş ve ee, hafif
Evet.
Su kalmamış.
yanmaya başlamış. Evet su kalmamış. Ee, biraz elma sirkesi. Biraz tahin. Değil mi?
Evet.
Sarımsak, tuz. Ee, o kadar.
Bir şey daha var da.
Ne?
Ne?
Onu da söylemeyelim. Sır.
Söyle aşkım söyle.
Sır sır.
Söyle.
Meslek sırrı mı?
Ha anladım sevgini kattın. Ha?
Sevgimizi hep katıyoruz da.
Evet Hasan.
Babam da burada şişleri takıyor. Merhaba baba.
Merhaba oğlum.
Sunucu oğlum benim. Oh. Al aşkım ekmekleri.
Biraz karanlığa mı kaldık?
Yo gayet güzel. Aşkım ateşimiz az mı?
Biraz az.
Niye öyle yaptık?
Olsun. Az ateşte iyi olur.
Ben beş aldı. Ben beş altı yaptım.
Ekmekleri üstüne yapacağız değil mi?
Aynen.
Of.
Oh.
Hadi bakalım çocuklar oturun.
Dönüş gel.
Ömerciğim hadi.
Piyazımız da hazır. Baharatlarını attık mı tamamdır.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bir daha söyle bakayım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Anne baksana yıldıza. Bak yıldıza.
Hangi yıldız oğlum?
Aa, evet büyük bir yıldız var orada.
Evet.
Sadece bir yıldız.
Yemekler güzel mi?
Bu hiç güzeldi.
Harika.
Beğenmedim.
Beğenmediysen niye yiyorsun?
Hakikaten niye yiyorsun?
Evet.
Baba.
Efendim oğlum.
Hmm. Hava soğudu.
İki yüz alt iki iki yüz altmış iki yüz altmış.
Yes. Burak'cığım. Oğlum bak şimdi.
Efendim aşkım.
Who is not joining the camp? Buradaki insanlardan who <coughs> kim kampa kapı- katılmıyor onu bulacaksın.
Hadi bakalım ver.
Anladın mı?
Anladım.
Bak olmaz ki öyle. Olmuyor. Bak olmuyor. Keşke ben onu alsaydım.
Evet çaylar geliyor. Dikkat edelim çocuklar.
Evet keşke olmasaydı. Hmm, hadi.
Aman Ömer ayağını toplar mısın?
Ömer dikkat et.
Ömer ayağını topla yukarı çık.
Ömer. Dikkat et anneciğim. Çaylara dikkat edin.
Burak'cığım sen içmiyorsun.
Bu evrim getirmiş. Ben evrim getirmiş. Ben içiyorum bu da geldi.
Ömer içmiyor.
Evrim hani evrim geçirmiş çikolata anne.
Hı.
Hem hem donmuş hem erimiş tekrar donmuş.
Epeydir karavanda o.
Am.
Hı hı. Eksik parçayı buldum Ömüş. Bak tam köşesini hallettik. Kenarları şuraya koyalım. Oy bebeğim. Aşkım. Bak. Ee, çiçekleri şuraya, kenarları buraya koyuyoruz. Tamam? Aha, aa, değilmiş yahu. Hadi Burak çalış Burak çalış.
Hayır çünkü o kadar zor ki.
Hadi çalışın.
Çaylarımızı alalım. Burak'cığım.
Aha bu köşe.
Saniyeciğim çay tabağı yok muydu?
Hayır yok. Burak dikkat et kayabilir o. Örtü yok ya masada. Bence.
Bir ısır.
Aşkım.
Bozulmuş mu?
Yok.